Nahnu kadderna beynekumul mevt. Aranızda ölümü biz takdir ettik. Cenab-ı Hak وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ buyurdu. Biz geçilecek değiliz. Yani bir an gelip de boynuzun kulağa geçmesi gibi kulların Cenab-ı Hakk'a Ya Rabbi artık bu işe bir dur demek istiyoruz. Aramızdan sana daha fazla kimseyi vermeyeceğiz. Ölüm buyruğuna karşı biz bir tedbir almanın yolunu bulduk. Senin hükmünü aşıyoruz artık. Diyemeyiz. Dememiz mümkün değil. Cenab-ı Hak وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ buyurdu. Biz geçilecek değiliz. Ölüm hükmünü biz verdik. Aranızda bunu gerçekleştiriyoruz. Sürekli sırası geleni kendi ellerimizle götürüyoruz, kaldırıyoruz, defnediyoruz. Maliki yevmiddin. Dolayısıyla din günü hesaba giden, hesap gününe doğru giden süreç bizim hayali, olup olmayacağı belirsiz bir süreç değil. Her an yaşadığımız ve sürekli birilerini gönderdiğimiz bir süreç. Neden oradan haber alamıyoruz, geri gelemiyorlar derseniz, çünkü yalıtım delinmemeli. Biz burada tam bir serbestlik üzere vakum içerisindeyiz. Allah'ın ordularının görünmediği, Zat-ı İlahi'nin kendisinin gücüyle, kudretiyle, azametiyle zahiren böyle apaçık bizi baskılayacak şekilde görünmediği yalıtılmış bir alan. Sadece akledenlerin sahibi aklederek keşfettiği ve dönüp ona dilerse sevgiyle, saygıyla bağlandığı bir süreç. Akletmek istemeyenlerin kendilerini burada başıboş, serbest, hiçbir sistem kurucu olmadan, hiçbir varlık oluşturucu olmadan, kısaca yaratan bir kudret olmadan kendi kendilerine var olmuşçasına keyif çatabildikleri bir ortam. Niye? Bu izolasyon sayesinde. Görünür, yakın planda bir tehdit sezgisi içerisinde olmadığında rahat hissediyor kendisini. Daha ötede bir tehlike, tedbir onu aklederek hissedebilir, onu aklederek hayatında görünür kılabilir. Ama akletmeyip yok sayanlar, kulağı üstüne yatanlar açısından Maliki yevmiddin ifadesi bir şey ifade etmez. Din günü. Din gününün bir sahibi. Hayatında belki bir kere bile söylememiş olanlar var. Huzura gelip ey din gününün sahibi diye bir kere bile yakarmamış olanlar var. Halbuki Cenab-ı Hak bu bilincimizi günde beş vakit namazda hem de her rekatta tekrar etmemizi istiyor. Ey din gününün sahibi! Yine birini daha din gününe uğurladık. Buradan gitti, şimdi hesaba diye her musallada bir kimsenin cenazesi için Cenab-ı Hakk'a yalvardığımızda ona rahmet etmesi, esirgemesi için sürecin ne kadar canlı, sıcak ve akışkan olduğunu gördüğümüz bir yolculuk bu.
Maliki yevmiddin. Ey din gününün sahibi. Biz sana kulluk ederiz. Bu dünyayı yaratan sen, bu dünyada bizleri yaşatan sen, vakti gelince her birimizi ayrı ayrı öldürüp alan yine sen, huzuruna geldiğimizde bu bilinç ile ve bu ikrar ile bizi karşıla. Maliki yevmiddin. Buradaki her Maliki yevmiddin yakarışlarımız, Cenab-ı Hakk'a olan tazimlerimiz, hem bir yandan iç bilincimizi din gününe doğru yol aldığımız noktasında tazeler, yineler, buradan çıkınca Cenab-ı Hakk'a karşı, onun kullarına karşı, onun istemediği bir biçimde davranmaktan bizi geri durdurur, frenler, bize kontrol sağlar. Çünkü hesap vereceği bilinciyle karar almaya başlar kişi. Hem de Hak Teâlâ'ya buradan yalvarmış oluyoruz. Din gününde Allah'ın huzurunda ne kadar yalvardığını düşün. Ya Rabbi ne olur beni affet, affet diye. Orada huzurdasın, büsbütün çaresizsin, melekleri Cenab-ı Hakk'ın etrafta. Ama birileri bunu daha dünyadan yapmış. Birileri bunu daha dünyadayken huzurda din gününe çıkacağı anın provasını yaşamış. Buradan oraya duasını göndermiş. Ya Rabbi o gün beni sırada fazla bekletme. Ya Rabbi o gün beni çok sıkıntıya sokma. Ya Rabbi o gün beni affet. Ya Rabbi o gün şu günahlarımı şu günahlarımı benim yüzüme vurma diye buradan yakarışlarını göndermiş. Buradan gönderilen yakarışlar irade planında olduğu için geçerli. Orada olan yakarışlar mecburiyet içerisinde olduğunuz için hiçbir anlamı yok. Herkes yapmak zorunda zaten orada. Cenab-ı Hak dedi ki muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ileyhim tarfuhum ve af'idetuhum hava. Bir bakmışsın da öyle boyunlarını eğmişler, sese kulak vermişler. Gözlerini bile kıpırdatmıyorlar. Ne denirse böyle hemen onu yapıyorlar. Sağa doğru gidilecek, sağa doğru gidiyorlar. Kıl kıpırdatmıyorlar. Aman denileni yapalım da başımıza kötü bir iş gelmesin. Belki bu kadar emre amade olursak, bu kadar söz dinlersek, hani mahkemeye çıkınca takım elbise kravat giyen misali, orada böyle tam söz dinliyor, her şeyi böyle harfiyen yapıyor. İbn Kesir merhum bu ayetin tefsirinde diyor ki burada bu kadar söz dinleyen bu kimseler, bunun %1'ini dünyada yapsalardı Cenab-ı Hakk'a karşı, Allah katında makbul kişiler olurlardı. Yani her anıyla nefes bile almayacak, göz bile kırpmayacak kadar emre amade olmuş kimseler düşünün. Muhta'ine mukni'i ru'usihim la yarteddu ileyhim tarfuhum. Cenab-ı Hak bir taraflarını bile kımıldatmıyorlar diyor.
Muhti'ine ile dâ'. O çağrıcının çağrısına kendisini vermiş. Nereye gidecek? Oraya hemen gitmek istiyor. Din gününde yakarışın da Cenab-ı Hakk'a her türlü sızlanmanın da o esnada çok bir anlamı yok. Hatta buradan ölmek üzere olurken bile artık anlamını yitiriyor. Firavun burada ölmek üzereydi. Ölmek üzereyken ne zaman ki anladı ki artık ölüyorum. Hatta izâ edrakahul garaku, Cenab-ı Hak dedi ki boğulmak artık onu kuşattı. Böylece yakin perdesi aralandı. Dünyadaki izolasyondan çıktı. Yakin perdesi kalktı. O bir taraftan bu ara geçişteyken iman ediyor kendi çapında hızlı hızlı. Cenab-ı Hak dedi ki el ana, şimdi mi? وَقَدْ عَصَيْتَ قَبْلُ, öncesinde asi oldun. وَكُنْتَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ, müfsitlerden oldun. Şimdi mi? Ele geçirilmişken. Kur'an'da eşkıyalarla ilgili bir ayet var. Böyle dağlarda kalan ve insanların geçiş noktalarını uzaktan uzağa gözetleyen ve fırsatını bulduğunda insanları gasp eden, onların mahremiyetlerine el uzatan, mallarına el uzatan, canlarına el uzatan. Cenab-ı Hak buyurdu ki اِنَّمَا جَزَاءُ الَّذ۪ينَ يُحَارِبُونَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا اَنْ يُقَتَّلُوا. Bunların cezası ya katledilmek, اَوْ يُصَلَّبُوا, yahut çarmıha gerilmek, اَوْ تُقَطَّعَ اَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ مِنْ خِلَافٍ, <laughs> yahut çarpazlama el ve ayaklarının böyle minik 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 kesilerek kanatılması, böylece kan kaybından ölmeleri. En uzun acılı ölümler bunlar. Çünkü insanların bebeklerini katletmişler, kızlarına el uzatmışlar, mallarına el uzatmışlar. Yoldan geçen insanları yol kesip haramilik yapmışlar. İnsanın olabileceği, çirkinleşebileceği en kötü hali. Allah bunu kendisine karşı savaş olarak kabul ediyor. İnnemâ cezâ'u ellezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu. Çünkü Allah fesadı sevmez. Vallahu lâ yuhibbul fesad. Allah fesadı sevmez, müfsitleri sevmez. Dolayısıyla bunlarla ilgili böyle ağır cezalar verdi. Sonra dedi ki İllellezîne tâbû min qabli en takdirû aleyhim. Siz onları ele geçirmezden evvel tevbe etmiş olanlar hariç. Yani siz onları ele geçirmeden evvel kendisi bu yaptığı işten pişman olmuş. Bugün gördüğüm bir haber, işte geçenlerde Kur'an-ı Kerim yakan genç pişman olmuş, gelmiş mescitte yeniden Müslüman olmuş.
Biz diyemeyiz ki gelemezsin artık, hududu geçtin, işin bitti senin. Onu diyecek olan, canını alacak olan Allah Azze ve Celle'ydi. Ona ömür verdiğine göre hala onu bekleyen de Cenab-ı Hakk'ın kendisi. Firavun'a bile bu kadar azgınlığından, Firavun'a bile bu kadar zulmünden sonra Hz. Musa'yı gönderirken ona yumuşak konuş. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Öğüt alır, öğüt alsın diye. Öğüt almasını sağlayacak bir üslupla konuş diye çağrısıyla, sahici çağrısıyla gönderen ve onu rahmetine davet eden alemlerin Rabbinden söz ediyoruz. O hududun gerçek kırmızı çizginin yerini o biliyor. O kırmızı çizgi ki orası geçildiğinde bu kulun artık daha fazla ne kadar süre verilseydi bile değişmeyeceğinin belli olduğu andır. Yoksa Cenab-ı Hak böyle düdük koymuş, eh geç kaldın ne yapalım sen de biraz erken davransaydın, böyle bir talihsizlik olmaz. Bu mağduriyet olur. Hak Teâlâ'nın hükmünü bitirdikleri, işini bitirdikleri bu ömür dediğimiz süreçten asla ve kat'a artık öğüt almayacakları belli olmuş kimselerdir. O yüzden Cenab-ı Hak geri döndürsek, bir o kadar ömür daha yaşatsak yine değişen bir şey olmazdı buyuruyor. Dolayısıyla Allah henüz daha ömrünü bitirmemişse hangi zalim, hangi mücrim olursa olsun kendisine yazık etmede, Cenab-ı Hakk'a karşı yanlış yapmada o kadar hudutları geçmiş, o kadar Cenab-ı Hakk'ın verdiği imkanları hoyratça israf etmiş olursa olsun Cenab-ı Hak davetini hayattaki bütün kullarına yapıyor. Onlara öyle de. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey kendilerine yazık etmede, bütün imkanları tüketmiş, bütün Cenab-ı Hakk'ın fırsatları, verdiği, açtığı fırsatları suistimal etmiş olanlar. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affeder. O yüzden Cenab-ı Hak bu haramiler, bu eşkıyalar, bu gaspçılar hakkında bugün bu denli ağır hükümler indirmişken ama dedi illellezîne tâbû min qabli en takdiru aleyhim. Siz onları ele geçirmeden evvel kendileri gelip teslim olurlarsa, tövbe ederlerse fe innallâhe gafûrun rahim. O takdirde Allah gafur ve rahimdir. Bunu niçin anlattım? Din gününe dair yakarışımızı hesap öncesi Cenab-ı Hak ile bunu gönüllü bir biçimde kendimiz, kendi muhasebemizi ona karşı kendimiz buradan vermek ile buradan cebren yakalanıp tutuklanarak huzuruna götürülüp muhasebeye çekilmemiz aynı şey değildir.
Bunlar birbirlerinden farklı şeyler. Birinde tutuklanmışsın, cürüm üzere yakalanmışsın ve bu cürmün ile varıp götürülmüşsün, masiyet üzeresin. Öylece bırakılsaydı yapmaya devam edecektin belli ki. Kendi iraden kendindeyken kendin vazgeçmemişsin. Dolayısıyla hayatla ölüm oraya gidince ona bir tövbe ederiz, oraya gidince ona bir bahane uydururuz gibi bir düşünceyle Allah nasılsa gafur ve rahimdir, kıyamaz gibi buradan diklene diklene iradesi elinde olduğu sürece Cenab-ı Hakk'a yakarmaya, ona boyun eğmeye tenezzül etmemiş bir hayat ile gözünü kaparsa bir insan, dünyada bir kere bile مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ demediğinin pişmanlığını Allah'ın huzurunda o din gününde korkunç bir biçimde yaşar, derinlemesine yaşar. Bu kadar din gününe doğru giden sürecim aşikar ve belirgin iken nasıl bunu göz ardı ettim? Aramızdan sürekli birileri götürülüyordu. Kendim de nicesinin bu dünyadan irtihaline, bu dünyadan ayrılışına tanık oldum. Ama kendim de bunu yaşayacağıma dair düşünceyi hiç kendi içimde gerçekleştirmedim, dilime getirmedim, zihnime bulaştırmadım. Sanki hep orada kalacakmış gibi yaşadım.